Herkese tekrar merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün yine Instagram filtrelerinin makyajını yaptığım bir makyajı yapacağım. Hatta şöyle şu anda filtreyi uyguladığım fotoğrafta önümde. Buraya bir yerlere koyarım, siz de incelersiniz. Bu makyajı yapmaya çalışacağım. Aynı şekilde bir maske yapacağım bu renk. Gözleri böyle turkuaz yeşil gibi. Ben gri lenslerimi taktım. Bu filtreler pek lenssiz olmuyor. Hepsinde bir renkli gözlerin öne çıkma hali var. Üzerime de uyumlu bir şeyler giyindim. Hemen şimdi makyaja başlıyorum. O sırada konuşuruz. Cildimi nemlendirmedim. Şimdi nemlendireceğim. Tonikle temizlemiştim. Şimdi bazlarımı sürerek devam edeyim. Bu matlaştırıcı ve gözenek kapatıcı bazdan alıyorum. Gözeneklerimin yoğun olduğu bölgelere uyguluyorum. Çünkü yüzümün yarısını komple yüz boyasıyla boyayacağım. Bu arada bu kavun içi rengi denir aslında buna. Bu rengi kendi yüz boyalarımı karıştırarak elde etmeye çalışacağım. Umarım aynı rengi tutturabilirim. Görüyorsunuz ki bu makyajlı filtrede yine highlighter olan yerler var. Bölgelere ve kaş altıma Robin kremimi uyguluyorum. Biraz parlaması için. Öncelikle fondötenimi sürüp tüm kusurlarımı kapatacağım. Üzerine o yüz boyasını uygularım diye düşündüm. Çünkü daha mat, daha gerçekçi bir görünüm olsun istiyorum. O yüzden yine de tüm yüzüme fondöten uygulaması yapacağım. BBT'nin kontür paletindeki şu her zaman kontür yaptığım rengi şöyle karıştırma far fırçamı alıp kriz bölgeme sürüyorum. Far olarak çok fazla bir şey yok ama böyle koyu doğal tonlarda bir far var kriz bölgesinde ve şu göz pınarlarından dışa doğru aydınlık bir renk var. Onu uygulayacağım. Şimdi Sleek'in Sunset paletindeki şurada şöyle giyeyim. O renge yakın, bayağı yakın bir renk var. Onu alıyorum. Şu gözümün içinden o dışa doğru uyguluyorum ama diplere çok getirmiyorum. Daha çok böyle yukarı yukarı doğru yapılmış bir far. Bunu da birazcık karıştırıyorum iki farı. Şimdi tam bu iç köşelerde bu Sleek'teki yine pembe rengi alıyorum. Bu pembeyi uyguluyorum. Evde artık hayatım video çekip o videoları editlemek, postlarını paylaşmak, fotoğrafları düzenlemek geçiyor. Bayağı bir zaman alıyor bunları yapmak. Hani çok sıkıldığım, of çok sıkıldım, çok boş zamanım var, ne yapacağım dediğim pek olmuyor. Birkaç tane de güzel oyun indirdim telefonuma. Böyle styling ve moda ile ilgili. Onlar da beni çok mutlu edip eğlendiriyor. Bir tane de jimnastikle ilgili olan var. Jimnastikçi bir kızı işte yarışmalara sokuyorsun, kostümünü, makyajını hazırlıyorsun. Böyle makyajlara bayılıyorum. Tam bir kız oyunu. Tırnaksızlıktan asla açamıyorum yani.
Eskiden tırnaksızken ya da normal tırnak kısa olan insanlar böyle şeyleri nasıl açıyor? Bunu açtım şu an çünkü canım acıyor yani. Öyle kız oyunları oynuyorum yani tatlış tatlış. Beni çok motive ediyor ve heyecanlandırıyor ve level atladıkça başka kıyafetler çıkıyor. Günümüz modasının kıyafetleri falan açılmaya başlıyor. <laughs> Beni çok mutlu ediyor. Onlara kitleniyorum 2 gündür. Çok seviyorum. Yani boş zamanlarımda oyun oynuyorum, yemek yapıyorum. İşte dediğim gibi makyaj, video, edit derken zaman geçiyor. Çok bir sıkılmıyorum ama sadece Sims'im yok. Bilgisayarıma format atıldığı için Sims'im gitmişti. Bu sırada göz altlarımı kapatayım. PlayStation'ımda Sims var ama PlayStation'da Sims oynamak hiç zevkli değil. O yüzden Sims oynayamıyorum maalesef. Göz altlarımı bayağı güzelce kapatacağım. Bu oyun isimlerini de merak edenler için Instagram'da zaten paylaşıyorum. Ben bir de Harry Potter oyunu oynuyorum. Çok tatlı, onda daha pek level atlayamadım ama orada da kendi karakterimi oluşturdum. Mavi saçlı bir cadıyım falan. Instagram'da dediğim gibi paylaşıyorum. Hatta isterseniz ben onları sabitleyeyim oynadığım oyunlar diye. Profilime oradan bakarsınız. Küçük kusurlarımı L'Oreal'in True Match ile kapatıyorum. Süngerimle. Yeni yeni filtreler denemeye başlıyorum. Hatta size de sordum, nasıl filtrelerin makyajını görmek istersiniz diye birkaç tane cevap geldi. Onları değerlendiriyorum. Kendi belirlediklerim de vardı. İçlerinden seçip boş zamanlarımda böyle videoya oturup makyajı yapacağım. Elbet uygun böyle ya da yakın olan makyaj ürünlerim var. Sizin de vardır. Hepsini yapmaya çalışıyorum. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur bu seriyi. Çünkü ben çok zevk alıyorum. Hem yeni bir şey denemiş oluyorum hem de gördüğüm şeyi suratıma iyi aktarabildiğimi düşünüyorum. Aynı resim yapmak gibi geliyor bana. Göz altlarımı All About Not'la sabitleyeceğim. Instagram'da her gün yeni yeni filtreler keşfediyorum ya da yeni yeni çıkarıyor insanlar, koyup paylaşıyor. Ben de onlardan görüyorum ya da aratma kısmından kısa bir kelimeyle, sözcükle aratıyorum. Birazcık yüzümde kalsın, belki de olsun. Gözümün geri kalanına yine banana powder'ımı uygulayayım ben bu sırada. Bunun içerisinde şöyle bir kendi pofuduğu var. Onunla yapayım dedim bu sefer. Göz altımdaki pudraları süpüreyim çünkü göz altıma bir işlem yapacağım. Yine Sleek paletimi aldım. Buradaki yine şu gözümün iç tarafına kullandığım renkten düz bir fırçayı alıyorum. Gözümün alt kısmına uyguluyorum. Böyle dış köşelere doğru uyguladım. İçlere pek yaklaştırmadım. Çünkü makyajda da öyle görüyorum. Yine şimdi kontür paletimdeki kontür rengimi alıp biraz da üzerine o renkten geçeceğim. İçlere doğru da daha açık simli bir renk görüyorum. Daha açık olan bu simli rengi alıyorum şimdi de. İç köşelere doğru getiriyorum. Şimdi gözümün iç kısmına ten rengi kalem çekeceğim.
Daha gözlerim ön plana çıksın, aydınlık dursun diye bayağı çektim. Şimdi sıra geldi eyeliner çekmeye ama ben bir önceki videomdaki gibi eyeliner'ı siyah yüz boyasıyla çekeceğim. Daha keskin ve daha doğal bir görünüm sağlıyorum. Şöyle yüz boyalarımı da paketinden çıkarttım. Siyah rengimi alıyorum. Şu kesik uçlu küçük eyeliner fırçamı aldım. Bir tık suya batırdım. Biraz da boyaya batırıyorum. Keskin bir eyeliner çekeceğim ama yine bu yarım eyeliner olacak. Genelde gözleri böyle çekik ve ne denir? Böyle badem göz gibi göstermek için filtrelerde genelde yarım ve bayağı çekik bir eyeliner oluyor. Onu yapmaya çalışacağım. Filtredeki eyeliner da böyle simsiyah değil, böyle grimsi siyah füme gibi. O yüzden bu yüz boyasıyla çekince de o efekti alıyorum. Evet, eyelinerımı da çektim. Şimdi gözümün altına kirpiklere rimel uygulayacağım. Bayağı bol rimel uyguluyorum ama şöyle hep dış taraflara doğru uygulayacağım. Rimelimi de uyguladım. Aa, ne kaldı? Highlighter kaldı. Highlighter'ı da uyguladıktan sonra artık maskeye geçebilirim. Şu Loose Shimmer Revitalove'un pembe highlighter'ından uygulayacağım. Birazcık fırçamı suyla ıslattım. Toz ürüne batırdım ve sürüyorum. Şöyle kaş altlarıma yoğun uyguluyorum. Burun kemiğimin üstüne yoğun uyguluyorum. Bir de büyük fırçamı alayım şuralarıma. Kaşlarımı boyamıyorum. Sadece sabitleyip yukarı doğru tarıyorum. Çünkü filtre kaşlara herhangi bir işlem yapmıyor. Ben öyle gördüm. Azıcık da şundan <laughs> sürmek istiyorum. Bu H&M'in glitter paletindeki gümüş olan glitter'dan biraz alıp gözümün alt ortalarına uyguluyorum. Ve tam şu pınarlarıma beyaz kalemle maskenin üst kısmı şu beyaz olan yerinin bir çizgisini belirleyelim. Bu şekilde beyaz olan kısmı belirledim. Şimdi bir de kelebeklerin olduğu yerleri belirleyeyim. Şöyle kağıtlara kelebek motifleri çizdim. Büyüklü küçüklü. Bunları bir yüzüme bastıracağım. Bakalım renk verecek mi? Çünkü böyle düz olmayan bir zeminde suratıma kelebek çizmek böyle yandan. Çünkü maskenin tam yanlarında duruyor. Nasıl olur bilemediğim için bir kağıtla denemek istedim. Mesela büyük olanı şöyle bastırsam. Evet, böyle hafiften bir iz vermesi bile benim için iyi. O zaman maskemi boyayayım. Sarı, kırmızı ve beyaz olan yüz boyalarımı karıştırıp bu rengi elde etmeye çalışacağım. Evet, şöyle bir renk yaptım. Bence bayağı yakın oldu ve boyuyorum.
Şimdi maskemi boyadım. Şu beyaz kısımları da boyayacağım. Bu sırada kurusun burası. Üzerine belki bir kat daha geçmem gerekecek. Ondan sonra maskeme gölgelerini vermeye başlayacağım. Dediğim gibi tam rengini yakalayabildim bence. Böyle ana renklerden oluşan bir yüz boya seti alırsanız siz de her rengi kendiniz oluşturabilirsiniz. Evet, beyaz kısmı da boyadım. Şimdi maskenin üzerindeki noktaları yapacağım. Şimdi maskedeki o gölgeleri vereceğim. Bunun için de aynı renkte biraz siyahı karıştıracağım. Aynı rengin gölgeli hali gibi olacak. Kontür paletindeki bu renkten biraz daha alıp gölgelemeye devam edeceğim. Kelebeklerimi yapıştırmaya başlıyorum. Eyeliner'ımı alacağım. Evet, makyajım bitmiş hali bu şekilde oldu. Filtreye oldukça yaklaştığımı düşünüyorum. Renk olarak, kelebekler olarak dediğim gibi kelebekleri bir tane eksilttim. Çünkü suratıma büyük geldiler bayağı. Bu şekilde gölgelerimi de attım. Bence ağzımı açmayınca her şey okey. Şimdi fotoğraflarımı çekilmeye gideceğim. Umarım siz de bu makyajı beğenmişsinizdir. Göz kısmını günlük olarak da kullanabilirsiniz zaten. Bunu da sadece filtre için yaptım. Denemek isteyenler, değişiklik isteyenler yapabilir. Dediğim gibi ana renklerden oluşan yüz boyasıyla renkleri karıştırarak renk bulmak çok kolay. Eğer denerseniz bana fotoğraflarınızı atın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.